Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Kar. iki bin yirmi Y K S ve iki bin yirmi bir Y K S'de ilk kazanım eğitim kurumlarından yardım aldım. iki bin yirmi Y K S'de yirmi yedi bin yaparak mezunu bıraktım ve iki bin yirmi bir Y K S'de H A M beş yüz otuz altı, yerleştirmede bin yirmi sekizinci olarak Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğine girmeye hak kazandım. Bu süreçte birebir rehberlik görüşmeleriyle motivasyonumu en yüksek seviyede tutabiliyordum. Özellikle tüm hocalarımla samimi ve sıcak bir ilişkim olması, herhangi bir sıkıntı ve motivasyon düşüklüğünde dershane müdürlerimiz dahil tüm hocalarımla sıkıntımı ve motivasyon düşüklüğümü gidermeye yönelik çalışmalar yapabiliyordum. Bildiğiniz üzere denemeler Y K S sürecinde çok büyük bir paya sahiptir. Her hafta düzenli bir şekilde yapılan farklı yayın evlerinin ve farklı tarz denemelerle sıcak bir rekabet ortamı oluşması benim ders çalışmamı körükleyen bir diğer önemli faktördü. Dershanenin çok büyük artılarından birisi de kütüphanesinin geniş ve ferah olmasıdır. Hedefi olan diğer öğrencilerle birlikte motivasyonumu en yüksek seviyede çalışabilmeme yardımcı oluyordu. Y K S süreci her ne kadar öğrencinin kendine bağlı olsa da potansiyelini en iyi şekilde kullanabilmesi için bir desteğe ihtiyacı olur. Ve ilk kazanıma bu süreçte bana destek olduğu için teşekkür ederim.